Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar, kar yağışı var, sokağa çıkma yasağı var ve biz birazdan sokağa çıkıp kar topu oynayacağız. Bakalım bu kar topu sonunda ne olacak bilmiyorum ama böyle bir video çektik. En azından dedik ki hatıra olarak atarız YouTube'a, saklarız onu diye. Ama tabi siz de izleyeceksiniz onu. O yüzden şu anda YouTube videosu için bir şeyler yapıyoruz falan filan zartürt. Hasan Hüseyin Hamza.
Hasan ver şu eldiveni.
Ne kavgası yapıyorsunuz?
Hasan ver şu eldiveni.
Ne ha ne eldiveni, niye kavga ediyorsunuz? Ha? Alttan bir şey giymedim, yok. Donarım tabi. Donarız da kaç saat duracağız? Evet, şu an üstümüzü giyiyoruz. Yılda yani zor da olsa arada bir böyle kar yağıyor İstanbul'da. O yüzden bu karı değerlendirmemiz lazım ama maalesef bugün sokağa çıkma yasağı var. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum ama sokağa çıkacağım ilk, çıkmayacağım ilk. Zaten sokağa çıkmadan oynayamayız herhalde. Kamerayı şuraya koyayım. Bilmiyorum şu anda beni nasıl çekiyor ama üstümü giyeyim güzel. Üstümü sıkı sıkı giymem lazım. Hava soğuk. Ama bu kapıyı niye açık bıraktınız? Şimdi ne yapacağız? Öncelikle şöyle bir kardan savar mıdır? Bu nedir? Ah.
Anne gelmez adamlar.
Megafona var.
Hayır çantam da gelmez.
Hasan.
Maskemizi taktık. Ya avın üstüne bir tane daha böyle
Yukarı gelin şapka takın. Boynunu takman lazım gel.
şapka taktık.
Gelmiyorum ben.
Maskeye gerek yok. Motorcular gibi oldum değil mi? Evet. Şimdi uşakları gam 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 vurmanın zamanı geldi. Anası burada biraz kafayı yemiş durumda ama olsun, önemli değil. Uşakları yola getirmeye çalışıyor. Ah, eldivenlerimizi de takalım. Motorcu eldiveni ama şimdi kar eldiveni olarak kullanacak bunu.
Ben bulamıyorum beni. Yok.
Ya ne kavgası çıktı şimdi? Niye kavga ediyorsunuz? Ha? Ne istiyor şimdi? E, eldiveni yok muydu? Aha.
Sakın yanıma gelme. İlgilenmiyorum. Ne halin varsa defol. Defol defol defol.
Evet, şimdi galiba ortalığı biraz kızdırdık. Ben hazırım. Kar topu savaşları birazdan başlayacak. Ama tabi Hüseyin. Ne oldu oğlum? Babacım ne oldu? Şşt, yine sen misin ya? Hep sen çıkarıyorsun bu sorunu ya. Şşt. Ne oldu? Ha? Gelmiyor musun? Tamam gelmezsen gelme ya. Gelmezsen gelme ya. Hep sen çıkarıyorsun bu sorunu ha. Haydi de.
Ya baba.
Haydi.
Yemek istemiyorum.
Nasıl gelmek istemiyorsun? Öyle bir şey var mıydı? Ben de gitmiyorum o zaman. Ha bu uşak her zaman her yerde sıkıntı çıkarıyor Hüseyin. Eldiveni olmaz diye, ayakkabım olmaz diye, çorabım olmaz diye. Ben bu uşaktan bir şey anlamıyorum. Hepsi de öyle ya. Sonra da giyiyorlar ciddi aşağı bir sıkıntı yok. Ha bunları giyene kadar sıkıntı var. Giydikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Bu uşağa bir hastalık mı var ne var bilmiyorum o ne ama. Böyle bir uşaktı işte bu da, anlamadım bundan. La haydi! Hüseyin! Sen ne istiyor bu? Eldiveni büyük geliyor. Daha ne istiyor? Küçük gelmiyor Allah'tan da. Ha benimkileri tak. La Hüseyin haydi da bebeğim. Uşak işte. Uşağım mı var derdim var. Üç tane uşak uğraşıyorsun olarak. Birini aşağı hebile indi aşağı oynamaya başladılar. Ha bunu da indirecek aşağı da gelecek. Cüya başlayacak. Neyse şimdi videoyu burada kapatayım da bu uşağı bir ikna edeyim. Ulan ben de şey gibi oldum lan. Ana. Hmm. Bayağı da yakışıklıymışım. Arkadaşlar. Yani bu işler böyle. Yakışıklı adam görün yani. Benim gibi karizmatik. <laughs> Şaka la şaka. Allah hepimizi mükemmel, muhteşem yaratmış. Evet. Evet şu anda suçlu çıktı. Suçlu odaya girdi. Evet beyefendi haydi. Tamam o ne? Onu niye? Bana niye vur? Oğlum bana ne işin var? Bana niye vuruyorsun onu? Ben ne ediyorum sana? Ne oluyor? Aha delirdi, kafayı yedi. Ah. Aha kudurmaya başladı. Allah. Tabii tabii şımardın değil mi? Babalık etmiyoruz ya. Ağzınızı burnunuzu kırmayırık, dayak atmayırık ya, öyle babalık etmiyoruz diye bize böyle diyorsun tabii. Tamam hadi şaka bitti. Tamam şaka bitti hadi. Hadi nerede ne yapıyorsun? Hadi inelim de bir an önce. Topu oynamaya başlayalım da. Hadi bak burası çok uzun oldu. Kizzaklaşın. Diyecek de bu kadar uzun videoyu ne edelim? Biz izleyemez o koş. Neyse arkadaşlar burada kesiyorum. Artık aşağı iniyorum.
Arkadaşlar bu arada mükemmel bir kar yağıyor böyle yiri yiri. Tabi yerler tutmadı. Bugün akşama kadar yağdı ama yine de inşallah ufak da olsa bir oyun oynayacağız. Ya Hüseyin'e eldiven olmuyormuş. O yüzden eldiven bulamadık ona. Gelemiyoruz.
Ya of baba ya.
Eldiveni yok. Ne diyeyim uşağın? Büyükçeliymiş o.
Sanki nerede bu?
Baba baba deme ba. Sokağa çıkma yasağı var zaten. Ne oldu?
Çek parmağını yukarıya. Kafanı kaldır.
Keyfin yerine geldi mi?
Kaldır. O sivitin şapkasını tak bence.
Aa çok şey oluyor bu.
O çok gevşek.
Ne oluyor? Yine bir şeyler çıkardım. Evet şu anda sakın bana kar atmayın. Bende fotoğraf makineleri falan var. Şu anda çok güzel bir kar yağışımız var. Kar yağışı İstanbul'u etkisi altına almış durumda. Mükemmel bir görüntüye sahip.
Bunu da açar mısın anneciğim?
Ve sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağını deştik. Şu anda herkes kar topu oynamak için hiçbir şeye bakmıyor. Kameramız ıslanıyor. Hüseyin, Hasan. Sene iki bin yirmi bir. Uzun zamandır yağmayan kar İstanbul'a düştü. Karı gördük sonunda.
Öyle desene anne o zaman.
Bana bana atmayasın ha. Tamam, ben atmayasın. Elif nereden buraya mı gelecek?
Hmm, bizim evin oraya doğru gelin. Şuradan aşağı kalkayım.
Elif abla gelsin ona güzel. E, Elif abladan intikam alacağım.
Bak sertleştirmiyorsunuz, tamam mı?
Neyin te- bak. Kimse kimsenin canını yakmasın, tamam mı?
Sertleştirmiyoruz. Evet.
Elif abla bana bir attı var ya kafam böyle.
Ben biliyorum Elif diyor her tarafı morarmış diyor.
Ne oldu?
Yalan söyleme.
Ne oldu?
Ya.
Eldiven fark ediyor mu?
Ha?
Ya ya.
Fark ediyor mu yalandan?
Elif abla kafama bir attı yere yap.
Ya ya ya.
Valla Elif abla da gördü yere yapıştırdı beni.
Hadi lan.
Aa kafam kadar kar.
Ha çok sertleştirme. Ay çok.
Keyfin yerine geldi mi? Ha, karı gördünüz işte bak.
Hasan sen de sivitinin şapkasını tak. Hüseyin gel buraya. Hüseyin.
İstediğiniz gibi oynayın.
Ya anne dur bir şey.
Gıcık gıcık ya. Gel anneciğim buraya.
Olma elim almıyor.
Bak bağırıyor.
Ne diyorsun ya? Ne oldu sana yine? Bana atma sakın.
Çekme ya çekme baba çekme.
Niye çekmeyeceğim? Benim işim budur.
Bir bakalım.
Ya baba çekme çekme.
Tamam da tamam Allah ya.
Gel Hasan buraya.
Vallahi o bana atarsan var ya.
Hadi gel buraya.
Onu bana ver misin ya?
Şu anda sadece karda dolaşabiliyoruz. Başka bir şey yapamadık. Kar çok sulu ve kar topu olunca taş gibi oluyor. Adama attım mı kafası yarılır adamın. Elif Hanım'ı bekliyoruz ama Elif Hanım daha görüntüde yok. Aha bu arkadaş düştü. Mahalle bu şekilde güzel.
Baba.
Yani olumlu bir şey yok ha.
Kardan adamın karnı tazelemeye
Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Bizim Elif Hanım nerede kim bilir. Ya bu bence biz ne yapalım? Ha?
Duralım bir yerde.
Nerede duracağız?
Bayağı tuttu. Kırılacak elim.
Ellerim buz gibi oldu. Ya oraya gitmişse Elif.
Baksana burada bir metre var ha. Bir metre.
Ha?
Bir metre var mı?
Bir metre mi var? Bir metre sen orada bulduysan. Evet, yollar çok güzel. Evde kimse yok. Burası bizim mahalle. Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes. Orada yok. Ha? O zaman gittiler mahalleye abi.
Anne şaka mı yapıyorsunuz?
Mahalle turumuz devam ediyor tüm hızıyla efendim.
Karın tadı çok iyi ha.
Ya salak salak yapma, yeme, pis o ya. Bu kar temiz kar. Bunun içinde ne pislikler var biliyor musun?
Lan!
Mahalle yürüyüşümüz devam ediyor. Millet mahallede değil şu anda, malum sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı herkes evinde böyle bir görüntüye sahip ama hani beklentimizin altında bir kar yağdığı için henüz bir şey diyemiyorum. Bu gece şöyle bir metre beklemiyoruz ama yarım metre olsa da fena olmazdı. Tabi bir metre olsa. Aha, Ahmet arıyor. Alo. Heh. Eliflerin orada da yok. Nasıl var ya? Baktık oraya şimdi. E şeyde yok, hayır, orada biz bizim burada oynamak için değil, parka gideriz dedik şeydeki aşağıdaki parka ama ama oradaki parka da biz bitirmişlerdir karları illaki. Ya bu kar da sulu kar abi. Bu kar adam canını yakar ya. Böyle tam oynanacak bir kar değil de işte. Bir daha yağmazsa ne olacak? He, o zaman yandık. Bir daha seneyi mi bekleyecek? Aynen öyle, bu sene Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillah. Şimdi parka gidelim mi diyorsunuz? Parkın oraya gidelim istiyorsan. Orası açık ya biraz daha. Biz geldik zaten. İyi hadi.
Oh.
Oğlum senin derdin ne lan?
Ne kadar kilo almış.
Yazık değil mi sana?
Ben kesmeden gidiyorum. İlk vuran ben olmuş.
Ha bak oradalarmış. Koşun. Kapının önündeler. Evet, erkekler arkada, ar- arası savaş başlamıştır. Heh. Allah, atmayın lan, durun lan. Hep sen az önce bana atmıştın ha. Oğlum öyle çıkma arabaya. Hadi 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 hadi.
Ya öyle işte vururum ben adamı. Bak burada hem tek elle çalışıyorum hem bu tarafa geç, bu tarafa, bu tarafa. Kar yok ki, kar buz gibi. <laughs> Nasıl vurdum ama. İşte böyle. Sakın. Ne? O. Ne yaptın sen? Evet, kameraya vurdu. İyi yaptı. Evet, kameramız hasar görmemiştir şu anda. Aynen öyle. Sen? Ben atayım bir tane. Bu, bu nerede tap koyduk? Ha, yakaladım seni, vuruyorum. Tam kafadan vuruyorum sana. Atıyorum, saklan. Saklan. Şu kızı vuracağım. Al babasını vurayım bari. Çok hain keskin nişan alırım ben. Bak bu kar topunu böyle tutacaksın. Böyle tutacaksın. Hop. Görüyorsun. At bakayım. Hop. Eyvallah. Sağ olasın. Evet kız, bir tane daha geldi. Gel bakayım buraya. Hadi hadi. At bakayım, atabiliyor misin? He, o kadar mı? Bir daha at. Kız değil misin? Atmasını. Ah, ne oldu? Hadi bir daha at. Sen at kız. Hadi bakayım, göreyim seni nasıl atarsın ha. Göster bakayım delikanlılığını. Haydi. Kaçarsın da korktun. Aha. Evet arkadaşlar, mahalle çıkın dışarı lan. Sokağa çıkma yasağı var ama polis yakalarsa bizi Vi- videodan polis ceza kesmez hoş. Evet Hüseyin Bey. Bekliyorum. Şuraya geçin. Bu, aa, şöyle bir video çekeceğiz. Bu, bu kamerayı kim vurabilecek? Hadi. Hasan, Hamza, Hamza dur. Aha. Bu kadar erken değildi oğlum ya.
Ee, vurduk.
Has- Hasan. Hamza. Gelin buraya.
Artık.
Sen çok felaket nişan alıyorsun lan.
Ee, ben nişancıyım.
Orada ne oldu lan?
Ya bak.
Hadi hadi hadi.
Hadi vur kamerayı. Bakayım kim vurabilecek kamerayı.
Ona bir şey olmaz mı?
Buna bir şey olmaz. Bu su getirmiyor.
Ha.
At bakayım. Kameraya dedim lan. Bu kadar yakından değil ama uzaktan. Uzaktan, uzaktan. <laughs> Nasıl tuttum ama? Uzaktan lan, uzaktan diyorum sana.
Atmayın sen de al. Kameraya.
At bakayım. <laughs> Olmadı, atamadın. Atamadı, atamadı. <laughs> Atamadı. Hamza hop atamadı. O ulan oğlum kamera diye beni vuruyorsunuz ha. Ha? Aha, vurun babaya, vurun bakayım. Allah gözüme vurdular. Tamam, kameraya atmayın, vazgeçtim. Vazgeçtim. Bana da atmayın.
Aa, benim ayak çorap şu an ayakkabının içinde yüzüyor ya.
Aa, vur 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 vur. Oh aslanım benim be.
Bu tam kameraya.
Aha. Helal oğlum. Vurun Ahmet abinizi bir bakayım, böyle bir mermi manyağı edin onu. Vurun, herkes vursun ha. Az önce bana attı. Aa, çok güzel. Kız sen bu karları ne edeceksin, poşete koydun onu? He? Eve mi götüreceksin?
Evet.
Evde ne edeceksin onu?
Evde kardan nenem yaptı.
Evde, evin içinde. He. Kız bula senden ağırla, bunları nasıl eve götüreceksin, kardan adam yapacaksın he? İki poşet yeter mi sana?
Sana yeter mi Sümeyye iki poşet?
Yeter.
Ben arabaya doldurayım götüreyim istiyorsan ha? Evin içini komple kar dolduralım, olur mu? He? Olur mu? Kız söylesene.
Aa, senin eldivenler güzelmiş ya.
Bak bakayım bana.
İçine götürdün değil mi?
İyi hadi bakma bakayım.
Hasan, yani boyun kadar kar topu yaparsın. Biraz ufak yapalar da. Evet, ortalık karışmış durumda şu anda. Olay çıktı. Hamzacığım, bitti mi? Yeter mi?
Yetmez.
Şu üstü başına bakar mısın abi? Her tarafın sırılsıklam oldu. Tamam mıyız? Gidiyor muyuz? Kapatalım mı?
Gidiyoruz. Aynen öyle.
Senin üstü başın nasıl? Sen iyisin hadi.
Yo, benim de ıslak.
Şşt, Fatih.
Siyah olduğu için gözükmüyor ama ıslak.
Kapatalım mı?
Hı hı.
Gidelim mi eve?
Evet.
Ne edeceksiniz eve gidip de?
Uyuyacağız.
Uyuyacaksın. Şu yüzünü bir aç bakayım, bir görsünler güzelliğini. Ha maşallah ne güzel.
Kulağıma giriyor.
Allah nazardan saklasın.
Sen de demin attığında benim kulağıma gitti.
Siz şimdi bu kadar karı nereye, ne edeceksiniz? Eve mi götüreceksiniz?
Evet.
Ne edeceksiniz eve?
Oynayacağız.
Kardan adam mı yapacaksınız?
Evet.
Evin içine.
Evet.
Halının tam ortasına.
Evet.
Anan kızmayacak mı?
Aa, kızdıramaz.
Normalde kızar ama kızamaz değil mi?
Kızarsa da atarım ona karı.
Karı o atarsın.
Ben ona atarım karı.
Bu evde ananın dediği mi geçiyor, babanın dediği mi?
Ay, babamın.
Baban mı? Evin...
Arada sırada da babam yokken anneminki geçiyor.
Aslanım işte bu, aferin. İşte gerçek.
Ama normalde evin reisi babam.
Aa süpersin. Bak ben bu videoyu yayınlayacağım. Görürsün. Bunu izle YouTube'da, tamam mı?
Peki annen neydi, evin neydi anne?
Annem evin, evet.
Annen evin hanımı. Meleği, melaikesi. Gülü, çiçeği, papatyası.
Yok şey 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 diyorlar. Sen evin kralısın, annem de prensesi diyorlar.
He işte yani annen her şeyi ama reis tabii baba yani, değil mi?
Öyle diyorlar.
İyi hadi bakalım. Şimdi bakalım eve gidince haber verirsin bana, tamam mı? Karları eve sokup sokamadığına dair.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Tamam.
Nasıl gözüne kestiriyorsun?
Baba biraz versene karı.
Ev mi?
Böyle halının tam ortasına kardan adam yap, fotoğrafını çek bana gönder, ben onu yayınlayayım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
İyi hadi bakalım görelim.
Elif, Elif arkaya bir dön bakalım.
Hasan oğlum boyundan büyük işlere kalkışıyorsun, etme da. Sen? Sen de onun kopyası mısın? Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet. Bir sonraki kar yağışında görüşmek üzere inşallah.
Ahmetciğim görüşürüz. İnşallah böyle çok az yağdı ama olsun. İnşallah daha böyle yoğun bir kar yağar. Güzel bir video çekeriz. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Arkadaşlar malum telif haklarından dolayı bütün videolarımız müziklerinde telif yemekteyiz. O yüzden böyle kısa bir seslendirme video sonunda yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Canınız sağ olsun, beğenmediyseniz de problem yok. Zaten çok iyi söyleyememişimdir.